Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni arabacıklarımız gelmiş. Kutu açılımı videosuyla çark çevirmede denilebilir. Sizlerle birlikteyiz. Şöyle 16.000 UC'miz var ama bunu neden arttırmayalım deyip şöyle satın almadan ödülleri toplamaya giriyorum hocam. Şunu aldık. O iki materyal iyidir. Materyal yenir. UC'leri ver bize. UC MUC ne verse ver. Bir dakika. Oo. Hadi bundan 8 tane vermedi mi? Hep bir tane veriyorsun kanka ya. Bunu da al. Bir dakika, bir şey daha var almadığımız ha. 220 UC ve 2 adet destansı amblem tamamdır. UC'miz 17.000 oldu. Bir şeycikler de var. Aa dur bu. Buradan bize bir 3000 ver. Düz 20 yap burayı hadi. Ama en kötüsünü verdi değil mi? Yani en azını verdi. Sıkıntı değil. 19.000 UC diyebiliriz. Zaten arabalar çok zor çıkmıyor. Şimdi burada günün ilkini bir animasyonu geçti. Direkt şansıma, kendi şansıma vurdum. Tamam. Şimdi kötü şansı attık bir kere. Baba biz 2-3 araba buradan ne var ne yok alacağız zaten. Bunlar çantalar mantalar basit çekiyor. Olabildiğince arabayı bize erken verirse parayla almak durumunda kalmayık. Güzel olur. Her türlü garanti alacağımızı düşünüyorum zaten. 900 paraya satılıyor. 900 paraya çıkartma şey biriktirmek basit. Yavaştan şöyle geçelim. Ne kadar hızlı konuştum lan. Şöyle ilk onumuzu vuralım. İlk onu da bir şey verirse bize oh yani. Çok iyi olur. Hadi bakalım. Çünkü sonradan gelenler de dönüştüğü için paraya iyi olur. Hadi oğlum, hadi oğlum, yaparsın.
Ben olsaydım bu kadar konuşma dedim, al arabanı git buradan.
Bu İrfan'ın şansınaydı herhalde. Çok kötü veriyor. Evet bu kesin İrfan'ın şansınaydı. Neyse, paralar değerli bu arada. Öyle diyeyim. Ya para vermesi iyi. Popülerlik falan vermesinden daha iyi derken <laughs> direkt popülerlik verdi cümlem bitmeden bak ya.
Geç.
Geçtim. Oğlum çok popülerlik verdi ya. Tamam, sıkıntı yok. Para iyi birikiyor. Daha buradan zaten 150 taneyi garanti açıp buradan parayı bayağı yapacağız. O konuda hiç sıkıntımız yok. Bu arada totem yapıp şimdi size totemimi göstereceğim. Bak nasıl çıkartacağız arabayı direkt. Bir dakika geç. Aha. Tamam, kask çıktı.
Aha kafasını aldı tamam.
Kask tekrar gelirse. Tamam bak şimdi. 1, 2, 3, 4 tane tekli vuracağız, animasyonu geçti. 1, 2, güzel 6 para. 3, 4. Tamam. Hazır mıyız? Çıkıyor. 1, 2, 3. Tamam aynen. Kötü kötü. Şimdi. Çok iyi para verdi ama totem işe yaramadı. 4 tane vurmuştum değil mi tekli? 4 tane daha vuruyoruz. Tamam, son onlu geçli. Çok kötü. Geçti, çok kötü veriyor hocam. Geçi kapat. Gerçi geçti açmadan önce de bir tek kask verdi ama. Şu ana kadar çok iyi gitmiyoruz. 186 para var. Buradan da 100 küsür alacağız. Ama sıkıntı yok. Bize boya verirse boya 300 para demek bu arada ya. Şu boyayı vermen gerekir bize.
Bu araba kaç para?
900 lira kanka araba. Boya 300 lirasını tamamlıyor zaten. Bugün bizim bayram 2 tane boya çıkarttı. Hop 600 para oldu zaten.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Bir gidiyor süsü vereceğim. Hop geri geleceğim. Tamam. 19.000 UC'de başladık. Henüz elimizde bir şey yok. Hayır, kıyafet çantayı falan çok basit veriyordu. Aha ne oldu? Ses gitti lan bir an. Tamam, bir şey verecek bence. Oyun bozuldu bir kendine geldi gibi.
Yok, bir şey vermeyecek.
Verecek, izle. Bak sonda hop vermeyecekmiş.
İzliyor.
Doğru bildin. 95, 5 tane tekli vuruyoruz. 1 6 para güzel. Popülerlik kötü. Son bir tekli daha.
Boş ver popülerlik kanka.
Tamam.
Çaktırma.
<laughs> Şimdi 300 paramız oldu. Bize boya ya da araba lazım. Net info yani bu arada. Boya ya da arabayı vermen lazım bize. Bizi buradan erkenden kurtarman için iki arabayı da almamız için. Kask verdi. Kaç para? 36 paraya dönüştü. Fena değildi. Fena değildi. Ama daha iyi neden olmasın yani. Bu arada bak bunların hiçbirini vermedi. Gitti bir daha verdiği şeyi verdi. Bak PUBG'nin böyle bir özelliği var. Hep verdiği itemi tekrar veriyor ya. Oğlum çok şanssız ilerliyor ya. Ben bu kadar şanslı. Bu arada Tuncay abi senin haberin yoktur da burada 348 param var ha. Ben geçen kutu açılımı yaptığımda bıraktım. He, destansı mestansı gelince onları alırsın. Şimdi geldik tekrar buraya.
Geçti açsana iki tane.
Bir çok para verdi ama abi boya ya da araba İrfan, boya çok da zor çıkmıyor bu arada yani. Boya çıkıyor normalde. Bir şey verdi ha galiba. Hissettim. Yok. Yok hocam, hislerim de tutmuyor. 500 para oldu. Müce'nin daha yarısını bitirmedik sayılır. 538 oldu ama artık bize gerçekten boya ya da araba verirse çok rahatlıyoruz zaten de. Altılı altılı verirsen parayı en kötü iyi olur hocam. Hadi oğlum. Yapabilirsin.
Selamünaleyküm.
Kanka aleykümselam.
Aleykümselam.
Olur yok, bir totem yapalım, bir şey yapalım.
Geçti daha mantıklı sanki.
Tamam, kaç tane geçti? 1, 2, 3 benim uğurlu sayım 7 de 7 tane onlu da çok hocam, ucuya biter. Şimdi ben bunu izleyicilerin şansına bir tane vuracağım baba. Tamam, İrfan'ın şansına vuruyorum. Discord'dakilerin adına tek tek vuracağım. İrfan'da da yok. Tuncay abinin şansına vuruyorum, hesabın sahibi. Ha, hesabın sahibine yine bir tık bir şey verdi yani. Şimdi Kadir'in şansına vuracağım, sonra kendimin şansına vuracağım. Hayda, Kadir'in şansına bir adet kıyafet geliyor. Kıyafet tekrar gelirse paraya dönüşür. Bu neye dönüştü? Ha şey, elma çıktı değil mi? Şu yırtık elma. Kırık. Yenmiş elma, ısırılmış. <laughs> Konuşamadım. Ve Rispetto'nun şansına vuruyoruz. Çok şanslı. Çok kötü ilerliyor. İrfan ne yaptın oğlum?
Abi İrfan bütün şanssızlığını bize bulaştırdı ya. Bir dakika, bir dakika, bir müdahale etmem gerekir ya.
Kanka bu
Hocam bayramda bugün 6000 UC'ye aldık ya.
arada kanka araba bayağı iyi ya kırmızısı.
Ben de beyazını çok beğendim.
Demek bu araba demek ki çok yakıyor Ömer.
Oğlum Tuncay abi öder, önemli değil. Yaksın. Abi 740 parada kaldık ya. Beyazı bir verse öbürünü de parayla alırız. Ya da boya ver, bir şey ver yani bize ya.
Kaç gitti kanka toplam?
18K'da başladım, elimizde bu var sadece.
Yani 12K'ya 740 para kalmış lan. Öyle mi oluyor?
Aynen.
Bence iyi.
Abi boya çok veriyor normalde. Ben dün 2 onlu vurdum, boya verdi. Bu hesaba vermiyor ama ya. Devam ediyorum. Her türlü 900 olacak da yani bizi zorlamasın, anladın mı?
Bir araba garantidir de ikinci sıkıntı.
Ha işte yani zorluyor şu an yani ya. Bak şu
Bu kadar şanssız bir kutu açılımı ilk defa görüyorum bu hesapta.
abi İrfan'ın olduğu yer kuruyor ya. İrfan daha önce en son şey açtık. Yıl dönümü sandığı mıydı İrfan o?
He ya kaç K bastık ona.
70.000 UC bastım. <laughs> Kurutuyor ya çocuk.
Peki kanka direkt geç açsın ne oluyor? Açtın mı çok gene geçti.
Geçti geçti, 500 tane açtım, yok. Fark etmiyor.
Ama geçti daha iyi ya, ben sana söyleyeyim.
Bir dakika ya. Şuradan bir tane boya alak. Nerede daha iyi ya?
Çok kötü lan.
Direkt direkt bas. Neyse. Direkt bir daha tamam de. Bir daha bir daha.
Tamam yapacağım.
Kapatma hiç.
Böyle 900 para oldu mu?
Son iki.
Aa boya verdi lan, şimdi mi verdin ya?
Aa, bir var.
Aa ne oldu?
Kaç verdi?
Oğlum ne oluyor?
Çanta verdi.
Araba da ver bunu.
Ya
Kapatma, kapatma, kapatma.
<laughs> Araba da verseydi burada çok iyiydi.
Bir daha.
Kapatmadım hocam.
Geç animasyona.
Aa bir de o verdi.
al sana.
Bir daha yap aynı şeyi.
Acaba neye dönüşüyor?
Geç
Boya.
Ne düşünür
animasyon.
Ah lan bu
biliyoruz da.
Ha, tamam bitti bitti.
sefer olmadı. Bir dakika. Tamam son.
Arabayı da ver.
Tamam şimdi bir saniye, ben bir hesaplama yapacağım. İki tane bizde boya var. 600 para oradan alıyoruz. Ben tekrar diyorum, ben oyunda ikisini de kullandım. Beyazı çok beğendim. Onu tekrar söyleyeyim bu arada.
Kanka kırmızı baksana, kırmızı nasıl?
900 600.
Of oğlum bu ne lan?
Ama ben HDR görüntüsü bu şu an, ona göre.
İkisini de alabiliyoruz Ömer.
Hayır abi, nerede alıyoruz ikisini de?
He, pardon. Sen bir onu daha bas çıkacak ya araba.
Öyle mi? Bak bir boya daha verse okey bu arada ha, biliyor musun? Ah lan. Tamam bir dakika. Rispetto her zaman tekli bir şeyler çıkartır. Her zaman.
Bak.
Ama sanki bu zaman o zaman değil.
Bak verdi oğlum, görüyor musun? Elma verdi. Şimdi 16.000 UC'yi yükledik. Tekrardan selamünaleyküm diyoruz. Şimdi biz bu arabaları alacak. Hatta daha fazlasını alacak. Tuncay abi nasıl 6000 BP'den? İnsan nasıl UC'si BP'sinden daha fazla olabilir ama? <laughs> Hatta ben çıkacağını düşünüyorum bu arada 2-3 onluda bir şeyler. Size Tuncay abinin dediği gibi yapacağım. Çıkmadan geri basacağım bu arada. Bak çıkmadan hop bir daha bastım.
Geldi geldi. Elma geldi.
Tamam, çıkmadan hop bir daha bastım. Aa kanka bu elmayı verip durma bize de. Sal bize elma. Bu sefer boş verdi. Bir dakika şöyle bir çıkalım. 1118 oldu.
Yani sal
Beyazla kırmızıyı alıp gideceğiz değil mi?
derim. Aynen. Siyahına gerek yok.
Tamam. Tamam zaten güzel değil o. Ben emin ol, bana güven. 1184 oldu. Son onlu mu? Tamam oldu. Alıyorum. Hocam.
Siyah al al. Siyah var zaten bende.
Şimdi ilk şunları dönüştürüyorum. Doğru, sende bir sürü desen var lan zaten abi.
Abi kırmızı aşırı iyi ya.
Bunları artık ikisini de değiştire değiştire kullanırsın hocam. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Güle güle kullan, kazası belasız.
<laughs> Bunları koleksiyona ekleyeceğiz de.
Evet.
5000 UC buraya basıyorum.
Çıkmadan ama.
Tamam. Az önceki taktikle.
10 defa açtı.
Hı hı.
11.000 ver. Vuruyorum baba. Abi geçte kal. Aa destansı çıktı lan.
Tamam.
Oğlum bu ne? Oo.
Güzel başlangıç.
Tamam destansı bu arada. Destansı destansıdır. Adamın hesabı 300 destansıya doğru gidiyor. Ama oğlum bütün şansı burada kullandık he. Vallahi diyorum.
Devam.
Hadi unicorn ver bize. Ne vereyim abime? Kapat bro. 10 defa daha. Bu eskiden 1080 UC'ydi ha klasik, biliyor musunuz mu?
Evet.
Evet.
Bas bas.
1080 UC'lik açardım biz.
Basıyordum ben. M4 çıkartmak için basıyordum.
<laughs> Hadi. Ah be oğlum ya. En sonda bizi bir ümitlendirdin de. Asi gençlik diyor abi. Kaç tane vurduk onu? Bu dördüncü onlu değil mi?
Dördüncü ona.
Tamam.
10 onlu işte.
10 onlu vuracak. Hadi.
Hadi.
Bu ne ya?
Hadi.
Ya Allah ver ya.
Bir de varmış bizde oğlum ya. Nasıl var bu?
Ver geçi.
Aa, sorry sorry sorry. Burada vereyim. Burada verince kötü çıkıyor.
Evet bir şey atıyor. Evet. Hadi ilk defa atma.
5 6 onlu oldu.
Abi sen de şöyle bas.
Ha?
Bas bas.
Bastım. İlk başta geçte vermişti zaten he.
Abi bunda böyle bir şey vermez. Klasik böyle bir şey vermez. Başka türlü vermez.
Geçti şu an. 7, 8,
Yapmayın bence bunu. Yapmayın.
Bir bak kaç hoca kaldı.
9,
11 bin küsur hoca vardı. Bak bak kaç hoca kaldı.
Abi bitti.
7700 var.
10 oldu.
Son bir tane. Son.
Bunu kendim için bir tane daha vuracağım lan.
Abi mesela söyledim böyle bir şey vermez diye.
Oğlum ne kadar şanslıyım. Full gümüş parçacık. Kıyafetin rengi mi değişmiş ya? Bana soluk geliyor.
Yok. Yok kanka öyle
Aynı değil mi?
Sana soluk gözüküyor Ömer.
Ha.
Soluk gözüküyor sana.
Kanka eşya olduğu için. Öyle gözüküyor.
Olabilir, bilmiyorum. Şimdi bak ben buradan burayı dolduracağım baba. Şey yapacağım sonra. Destansı ablamdan gidip bir tane garanti destansı alacağım.
Mantıklı.
Mantıklı mı? Tamam.
Bence mantıklı oldu. En azından bir amacı, hani bir amacın olmuş oluyor.
Bu ne lan?
Ah lan. Abi bak buradan orman elfini verirse Tuncay abi üstünden çıkarma ya.
Abi oyundaki bence en iyi yani giyebilirse bayan kıyafeti ya.
Esporcular bile giyiyor sürekli ya, görüyorsun. Bu ne ya? Hallerimin kadını set abi, bunu da giyersin.
Şey.
Oo destansı çok iyi.
Ay çok iyi.
Aa varmış bizde, Allah kahretsin.
Yani
Oğlum burada belki de tek olan destansı bizde ya.
Bu orman kıyafeti bende yok mu? Var bu orman kıyafeti.
Bu yok abi, sende yok.
Nebulası Fatih.
sağdaki başladı.
Olanları banlamış zaten bendeki.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Hadi oğlum.
Hadi orman elf. Ya kanka bu ne ya?
Aa,
Oo.
Başlığını verdi. <laughs>
Allah'ım ya böyle bir şey yok ya.
salakça bir şey verdi.
Neyse ben buradan garantimi alıp gidiyorum ya. Tuncay abi geçen bundan açtım, materyal çıkmış, fark etmedim ben. Oo ilk onda verdi, çok güzel. Şey olan bir şey çıktı, M7 mi dilim? Oğlum ne oluyor lan?
Ki o
Bir dakika.
devam. Devam.
Aa tamam, şurayı toplayalım artık. Herhalde toplamamız gerekti. Vermeyince ben direkt böyle hissederim. Kaç oldu?
Destansı bilmem ne de bir şey gelmiş.
Yok bir şey yok. Bunları toplamadığım için yanıyordu.
Ha, topladım tamam.
6 tane oldu. 4 tane daha lazım bize temizinden. 7.
Geldi.
Çok güzel.
Bir daha.
Hadi oğlum. Hadi oğlum yapabilirsin.
Geldi.
Hayatım, hayatımda arbelet almadım elime.
Oha.
Arbelet verip duruyor ya.
Aa buradan da bir tane geliyor. Bir dakika. 7, 1 daha 8, 2 tane lazım.
Aynen kanka. 8 oluyor.
Tamam.
8 oluyor.
Tam şu an bir tane garanti verdi bro.
Son 2. Geldi galiba.
9.
9. Geldi bak geldi.
Son 1. Son 1 şu an.
Ver bir silah.
Şimdi geldi.
Ver.
Geldi geldi.
Harbi materyal verir lan bize bir de.
Şimdi geldi.
Bak son bir ya, uğraştıracak bizi kanka.
Materyal veriyor mu?
<laughs> En sonunda verdi bak.
Ah iyi verdi.
Şimdi bunu birleştireyim mi?
Tamam. 10. E ne yapacağım 10 tane?
Tuncay 1900 UC'ye de Royal Pass açarsın gidip.
Yo yo şeye bas onu yani. Orman el setine.
<laughs> Tamam. Bunu alıyorum abi.
Al al.
Bu iyi set yani. Beğenir herkes. İrfan çok sever bunu.
Bu arada Ömer ben o kıyafet aldım ha. Beyaz aldım. En alttaki beyaz aldım.
Orman elfini ver bize gidelim. Verdin oğlum.
Dedim geçsiz geçsiz dedim ya. Kanka normal geçsiz.
Sonuncuyu geçsiz vuruyorum Kadir için.
Aynen.
Hadi lan hadi lan. O bir orman elfi vereceğim bize bak. Kanka Tuncay abinin hesabına her girdiğimde bu kutuyu zorladım biliyor musun?
O bir en azından geç.
Belki çıkartırım diye hiçbirini de çıkartamadım ya.
Hadi be.
Yok hocam vermiyor ya.
Ne oldu? Ne verdi lan? Anahtarlık ne ya?
Saçma sapan bir şey verdi. 3 numarayı kapatıyoruz.
Aha.
3 numaraya bunu ekliyoruz. Nerede bizim araba?
Veya yine kayboldu araba. Heh. Oo, yakışıklı.
Tamam onu ekle. En sağdakini de çık.
Bu en sağdaki iki. Kırmızıyı ekle oraya da. Of, çok güzel oldu ha. Yemin ederim çok iyi oldu. Arkadaşlar kutu açımız böyleydi. Yani bence çok karlıydı. İki arabayı aldık. Destansılardır, mestansılardır bir şeyler aldık. Bu hesabın tanıtımı 211 ya da 215 öyle bir destansı var. Tanıtımı gelmesini istiyorsanız videoda belirtmeyi, yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.